Merhaba arkadaşlar. Ee, Ben Kocaeli Üniversitesi mühendislik öğrencisiyim. Ee, MATLAB üzerine bir bir kurs çekmeye karar verdim. Hem bu uygulamayı kullanmaya karar verenler için hem kendim için bir eğitim serisi olacak. Önce MATLAB nedir, neden bu kadar bilinen ve önemli bir dildir ondan bahsedeyim. Ya MATLAB e, en basit şekilde bilimsel bir hesap makinesidir. Teknik olarak bir sayısal hesaplama yazılımı. Bu yazılım da dördüncü nesil programlama diline gidiyor. Yani dördüncü nesil derken her dil bir nesile mensup ve nesil sayısı arttıkça programı kullanmak daha kolay hale geliyor. Dolayısıyla MATLAB'ı kavramanız çok uzun zaman almayacak. Bu hesap makinesi aslında şunu ifade ediyor. Sizin sayısal bir konuyu sezgisel olarak anlamanız yeterli hale gelecek. Yani konuyla ilgili elinizde yeterince veri olursa geri kalanı MATLAB çözümleyebilecek. Yani lineer cebir, istatistik, optimizasyon, nümerik analiz, Fourier analizi gibi pek çok matematiksel hesaplamayı hızlı bir şekilde yapabiliyor olacaksınız. Ya bunlar dışında birçok e, analizi de yapabilirsiniz. Birçok dille birlikte kullanabilirsiniz. C ile, C plus plus ile, Java veya R ile kullanabilirsiniz. Sadece matematiksel program problem olarak da görmeyin. Örneğin baştan sona bir rüzgar türbününü modüller halinde sürükle bırak gibi basit mantıklarla kullanabilirsiniz. Yani birçok program çıktısını modül olarak birleştirebilirsiniz. Zaten birçok programın çıktısı MATLAB'e, e, MATLAB'de kullanılabilecek şekilde çıkabiliyor. Birçoğu destekliyor bunu. Bunların hepsini kurs boyunca göstermeye çalışacağım. Böyle detayları da anlatmaya çalışacağım. E, Bunlar birçok robotik problemi, otomasyonu, uygulamaları analiz edebilmenizi, modüllerle kolaylıkla getirebilmenizi sağlıyor. E, kursla ilgili videolar çok kısa tutmaya çalışıp modüller halinde yapacağım. Böylelikle herhangi bir problemi olduğunda direkt bir videodan anlayabilecek. Temel MATLAB bilgisini hızlı videolarla verdikten sonra MATLAB'de e, örneklerle bir şey nasıl inşa edilir bunu göstermeye çalışacağım. Yani örnek projeler yapacağım. Kursun sonunda tasarlamak istediğiniz aklınızdaki bir şey MATLAB'de tasarlıyor olabilmek bu kursun amacı. E, temel MATLAB bilgisi dışında zaten böyle kurslar var. Bunun diğer kurslar da gayet faydalı. E, onlara da bakmak dışında ben örnek proje yapmaya amaçlıyorum. Kurs boyunca problemlerinizi yorumlarda yazarsanız bunlara cevap vermeye çalışırım. Yani aynı zamanda ekstra bildiğiniz şeyleri de belirtebilirsiniz. E, problemlerinizi bu yorumlar dışında MATLAB Community'den de bulabilirsiniz. Ya bu siteyi link olarak videonun altına koyuyorum. Zaten her MATLAB kullananın e, bakması gereken bir şey. İndirme ile alakalı bir şey paylaşmıyorum. Şöyle bir bilgi vereyim. Yani eğer üniversitenizin bununla alakalı lisans izni varsa ya da farklı bir kurumun e, bunu ücretsiz kullanırsınız ki aksi durumda da alternatif siteler var. Yani her türlü ücretsiz kullanabilirsiniz. E, iki yılda bir sürümü çıkıyor. Ya iki bin on dokuz A'yı kullanıyorum ben şu anda. iki bin yirmi birde çıkacak. E, A alfa oluyor. Beta ilk sürüm. Daha sonra alfa çıkıyor. O yüzden alfayı kullanmanız daha iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.